İş insanı Volkan Nallar geldi, CHP'de fırtına dindi. CHP Tekirdağ Olağanüstü İl Kongresi'ne Volkan Nallar damgasını vurdu. Volkan Nallar 11 ilçe başkanı ve belediye başkanlarının desteğini alarak CHP Tekirdağ İl Başkanlığı'na adaylığını açıklamıştı. Olağanüstü kongrede de başka aday çıkmayınca Volkan Nallar oy birliğiyle yeni CHP Tekirdağ İl Başkanı olarak seçildi.
Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Olağanüstü İl Kongresi Yeni Sanayi Düğün Salonu'nda çok yoğun bir katılımla gerçekleştirildi.
Esra Vişneli, Çorlu.
Kongreye Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Milletvekili İlhami Özcan Aygun, Adana Milletvekili Orhan Sümer, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak, ilçe belediye başkanları, İYİ Parti, Deva Partisi ve Gelecek Partisi temsilcileri, parti delegeleri ve üyeleri katıldı.
Naime Pehlevan, Murat Yarım Dünya, Kutluhan
Yoğun bir katılımın olduğu kongre, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Divan kurulumunun oluşturulmasının ardından faaliyet raporları ve mali raporlar okunarak oylamaya sunuldu.
Levent Gündoğdu, Şafak Güneş, Mehmet Ali Işıkgör, Özlem Kaplan.
Volkan Nallar heyecanını ve enerjisini salondakilere aktardığı protokol konuşmasını yaparak yönetim kurulu üyelerinin tanıtımını gerçekleştirdi.
Türkiye Cumhuriyeti ve ülkemizin köklü partisini kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ferdi olarak sizlere gururla sesleniyorum. Kendimi tanıtmak istiyorum sizlere. İsmim Volkan Nallar, Tekirdağlıyım. Hayatını Almanya'da tornacılık yaparak kazanmış bir babanın, Karadenizli bir annenin evladıyım. Evliyim, iki çocuk babasıyım. 13 yaşında oğlum, 6 yaşında bir kız çocuğum var Allah bağışlarsa.
Nallar'ın konuşması ve tanıtımı sonrası yapılan seçimde 318 oy kullanıldı. 10 oyun geçersiz sayıldığı seçimde 308 oy alan Volkan Nallar, Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ İl Başkanı seçildi.
Gece gündüz yağmur çamur demeden partimizi iktidara taşımak için şehrin her alanında ülkemizin ve partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerinin ışığında hareket edeceğimize söz veriyorum.